Tamam düğme.
Evet millet, şu an ekran okuyucu ile erişilebilir YouTube kanalındasınız. Jet Audio Plus'ın görselleştirme efekti özelliğini alsak mantıklı olur mu? Jet Audio Plus'a bir geçelim.
Ana ek Jet Audio artı Nova Jet uygulama simgesi.
Burada.
İlerleme albüm resmi Erzurum'da albüm resmi. Geçerli oynatması albüm resmi.
Telifle uğraşmayalım. Oynatmayacağım. Neyse.
Geri sarma düğme. Tercihler düğme.
Burada şu anda
9 yıldız hız, 10 yıldız çıkış. 8 yıldız tercihler. 10 tercih, zamanlayıcı ayır, ş, S, eko, görselleştirme.
Görselleştirme seçeneği. Bu seçeneğin fiyatı diğer parçalar, bulut eklentisi, Bon Jovi DPS, Kristalizer, AM3'te ses geliştirici olduğu gibi bu eklentinin de fiyatı 115, 114,99. Ben yine de bir fiyatına bakayım. Şöyle canlı canlı.
Görselleştirme. Şimdi satın al düğme.
Şimdi satın al seçeneği var. Yine de şunun fiyatını bir canlı canlı görelim. Zamlanmış olabilir.
Google Play, Google, V, Jet Audio artı Hi resmi, 114,99.
Aynen tahmin ettiğimiz fiyat. Jet Audio Plus 84,99, yani 85 TL gibi bir fiyat miktarına sahip ki benim baktığım sıralarda öyleydi. Ben çok erken almıştım. Kristalizer eklentisini en son almıştım zaten. 64.90'dı. 63.99 gibi bir miktardı. Ben bu diğer eklenti ve uygulamayı aldığımda bana smartwatch eklentisini hediye ettiler. Sanki evet. Bunlardan sonra onun da satın alınmış olduğunu gördüm. Bunların her birini 29.99'a almıştık. Aldığımız sırada Jet Audio Plus kendisi 39.99 olarak gelmişti.
Şimdi bu eklentiyi ki eklentinin satın alma ekranındayız. Bu eklentiyi almamamın sebebi alacaktım. İleride şöyle bir miktar normal bir meblağ gelince alacaktım. Vazgeçtim. Vazgeçmemin sebebi şu. Müzik ve ses dosyalarında Honor 9S ile denedim. Jet Audio Plus'ın yamalı versiyonuydu. Neyse, çok detaya değinmeyelim. Teliflerden dolayı detaya değinmesek iyi olabilir. Bu Jet Audio Plus'ı denemiştim. Bende şu an yüklü olan sürümle aynıydı. Görselleştirmeyi denedim. Müzikleri değiştiremez oldum. Ses dosyalarını değiştiremez oldum. Jet Audio Plus'ın ayarlarını sıfırlayınca ki Jet Audio Plus'ın ayarlarını tercihler çeşitli menüsünden sıfırladığımızda açık olan eklentiler Kristalizer, Bon Jovi DPS, AM3D gibi bu eklentiler açık olduklarında sıfırladıktan sonra kapanırlar. Uygulamış olduğumuz mevcut 20 band equalizer sıfırlanır. Ayarlamış olduğumuz mevcut kullanıcı sıfırlanır, otomatik olarak flat moduna döner. Ondan sonra ayarlamış olduğumuz yine tercihler oynatma artarak başlama bölümündeki açık olan Hero Sound ses motoru, gerektiğinde mono, ileri sarma, geri sarma seçenekleri, bildirimde durdurma seçeneği, Dosya süresi gibi bu faktörler sıfırlanır. Faktörler sıfırlanır ve jetaudio Plus varsayılan ayarlarına döner. Jetaudio Plus normal bir müzik çalar gibi kullanılır. Bluetooth ve diğer giriş aygıtları için ayarlamış olduğumuz ayrı ayrı profilleri sakla seçeneği sıfırlanır, varsayılan ayarlarına döner. Yavaş ve hızlı oynatma seçeneği için ayarladığımız %104 ya da %90 seçeneği sıfırlanır, varsayılan ayarlarına döner. Olduğu gibi görselleştirme efektleri de seçili ise kapatılır, varsayılan ayarlarına döner. Ben onu tercihler bölümünden, çeşitli bölümünden ayarlarını sıfırladım ve görselleştirme efektlerini kapattım. Ki onu kapattıktan sonra müzik ve ses dosyalarını değiştirdim. Değiştirmeye başladım. Bu işlemi gördükten sonra ki canlı bir şekilde görselleştirme efektini almaktan vazgeçtim. Gerektiğinde buna 114.99 vereceğime jetaudio Plus'ın Basic sürümü için hazırlıklara başlarım. Evet millet, bu kaydımızda neden jetaudio Plus'taki görselleştirme efektini almaktan vazgeçtim, onu detaylıca uygulamış olduk. Umarım erişilebilir ve anlaşılabilir bir kayıt olmuştur. Kanala abone olun, kaydı beğenip paylaşın, fikir ve soruları yorumlara bırakın, tüm bildirimleri açın.
Tümünü kapat. 2 Easy Voice Rec. Tamam.